Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Allah razı olsun.
Siz de şeref verdiniz.
Sizlerden razı olsun. Sağ ol.
Bu Göle'deki açıklamanız ardından da bayağı bir etki yarattı. Bununla ilgili tabii ilgili kişiler de açıklama yaptı. Konuyla ilgili sizin görüşlerinizi tekrar kısaca bir alabilir miyiz?
Uygulamak diye yaptılar. Çok güzel hizmet veriyor.
Tabii ben başta sizlere teşekkür ediyoruz ki basına gerçekten basın görevinizi yapıyorsunuz.
Yani Türkiye'yi, ülkeleri hayvancılık üzerine hizmetlerini koyuyorlar.
Önce Allah razı olsun ama bazı benim söylemediğim lafları konuşmamız hatadır.
Eğitim kurmuşlar, uygulama var. Hayvan çiftlikleri başta kurmuş,
Çünkü karşıdaki arkadaş dahi bize çok ağır ithamda bulunmuş.
Sonrasında uzman insan üretiyorlar çiftliklerin kuruluyorlar.
Müfteri bile demiş. Ben şahsım adına hiçbir an biz Orhan Atalay'ı alıp Cengiz Çapan'la başbakana götürdük diye bir laf etmedim.
Sonra sahiplendirip uygulamaya geçiyorlar. Yani Fransa'da
Evet.
Ancak Orhan Atalay'ın ismini başbakana milli görüşçü diye ben verdim.
Müdürümüz de gelmişti. O kampanyada
Saadettin Bey'e, Erzurum milletvekiline aynı dedim ki işte sizin milletvekiliniz adayımızı getirin, Orhan Atalay profesörü milli görüşçüdür, canımız feda.
Tabii çocuklar anlatlardı ama hiç duramıyor. Çalışma bilmiyor şuraya. Yani çalışan bir görev.
Bunu demişimdir. Cengiz Çapan da onu alıp partiye getirmiş ve biz 6 ay önce onun reklamlarını her yere yaptık.
Rahmetli öğretmen Yani sorumlu gerçekten AK Parti yapamamış.
Yani bizim adayımız kesinlikle AK Parti'nin adayı Orhan Atalay'dır dedik.
Yani belediye rahatlıkla çalışmalar.
AK Parti'nin genel müdürü.
Cengiz Çapan da getirdi.
Bunu çok sağda solda söyledim.
Hatta Songül şu anda AK Parti'nin Posof ilçe başkanı bile siz istifa etmeyin.
Özel bir soru. Umurumda değil.
Bak ta 3-4 ay önce söyledim.
Bu alçak Yunus Bayrak, Orhan Atalay Genel Müdür.
Dedi niye başkanım? Dedi ki bak bizim adayımız belli.
Benimle ilgili
Profesör Doktor Orhan Atalay'dır dedi.
güvenci diye rapor vermişler.
Siz belediye başkanının encümeninden de olursunuz, istifa etmeyin. Ve hakikaten de en son 3 gün önce ben birinci aday olduğunu başbakan danışmanı aradı.
Bunlar bu kadar alçak. Bunlar bu kadar alçak, o alçak.
Ben dedim ki, o bana dedi ki Orhan Atalay birinci.
Hiç önemli değil. Hiç umurumda değil. Tamam mı?
O zaman Songül Hanım dedi ki
Umurumda değil.
Bundan rapor vermesine gerek yok.
başkanım sizden Allah razı olsun, demek biliyor musunuz?
Hiç umurumda değil. Yani şu alçaklıklarını ikrar etmek istiyorum.
Ben de içeri girdim. Gerçekten Orhan Atalay bana sordu. Ben dedim ki dört dörtlük bir kardeşimiz olsun aday.
Görüşeceğiz seçimlerde. Görüşeceğiz. Yani diyorlar ki işte provokasyon ya işte korkan zaten
Ben asla müfteri değilim, yalancı değilim, lafımın arkasındayım.
Peki Sayın Başkanım, siz orada şeyi söylediniz, yani
korkan korkar.
Nereye kadar despotluk yapacak ki yani?
Orhan Bey'i vefasızlıkla suçladınız.
Evet.
İl başkanı
Ya kim
Ya vefa.
konusundaki yaptığı, yani size göre yaptığı
kim oluyorsa
Hataları söyledim yani.
yanlışları
kime yani?
Bakın ben yine
anlattınız. Evet.
O elinde kesinlikle bir başkasına
diyorum.
Orada hatta tazısına, gazına, kızına
yapıyor.
Evet.
karışacaksın anlamında da kelimeler sarf etti.
Evet. Şimdi bakın.
Süreci böyle takip ediyorum. Bu şekilde takip ediyorum.
Şunu söylüyorum Özkancığım.
Ya Saadettin şimdi
Kesinlikle kimseye vefa borcum yok diyen Orhan Atalay
Ya.
işte kalabalıkta diyorsun yok.
yazıktır, yazık. Bizi müfteri diye ilan ediyor.
Ailede senin haberin var.
Aslında bir Müslümana, bir ilahiyatçıya bu sığmaz.
Niye parti yok ya?
Yani bize hatta hoca bilmem ne yapıyor bilmem ne ismini vermemiş ama şahsım adına onun o laflarını konuşması benim çok ağrıma gidiyor.
Onun bir mantığı, bir şekilde yani Parti barışmak,
Benim şahsım adına herkese vefa borcum var ve onun da olması lazım. Çünkü 23 bine yakın oyu kimse evinde koymadı sandığa, seçim kuruluna getirmedi.
yani
Bu millet verdi. Bu milletin hepsine de vefa borcu vardır. Yani ben yine diyorum. Yıpranan Nusret Koyuncu demiş. Daha önce Cengiz Çapan, Sabri bilmiyorum, Abdullah bilmiyorum kimler.
şey oldu.
Abdullah Aydın. Yani bunlar hep yıpranmışlar. Ya Allah aşkına biz niye yıpranalım? Soruyorum sana. 5,5-6 yıla yakın il başkanlığı yaptım.
Refah Partisi'nden milletvekili adaydım.
Ya gereksiz işler. Bunlar Don Kişotluk yani.
Hırsızlık mı yaptım?
Ne aptalca iş bu
İhale mi aldım?
Evet.
yani.
Kimseyi mi kandırdım? Siz de benimle beraber yönetimdeydiniz
Hakikaten aptalca iş.
Doğru, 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 doğru.
hatta.
Yönetmen aptalca bir iş biraz yani olacak ama <clears throat> doğru değil yani.
Elhamdülillah alnım açık ve kimseyi de ben kesinlikle itham altına almam. Benim şu anda tek gayem AK Parti'den ayrılmam yegane sebebi ne biliyor musunuz?
Orhan Bey.
Orhan Bey oldu çünkü verdiği sözlerin hiçbirini yapmadı. Bana dedi ki il encümeninden bırakın. Belediye başkanı sen olma, sen Kürt ben Kürt olmaz. Bakın aynısını söylüyorum. Posof'a giderken Mustafa yeğeni de oradaydı. Ben niye yalan söyleyeyim? Bana dedi ki siz dedi kürsünüz olmaz. Ne yapalım dedim. İl encümenliğine müracaat et. Ona da yaptım. O da olmadı, can sağ olsun. İl başkanlığı sırası geldi. Burada 9 kişiydik. Sonra indik 6 kişiye. Daha sonra indik 4 kişiye. Dördümüz gittik. Gece isim başka çıktı.
Evet.
Yatağında çıktı adam. Tekrar Orhan Bey beni aradı. Hocam dedi siz aday olmayın.
Adaylıktan madaylıktan çekilir.
Doğru. Sayın Başkan, biz o konuları dediğim gibi daha önce yazdık.
Aday olmayın. Ben aday olmadım.
Sizin de bahsettiğiniz. Bir seçim sonuçlarını değerlendirir misiniz Ardahan'da?
Bakın seçim sonuçları şu.
Ama
Göle'de en büyük tepki alan şu anda AK Parti milletvekili Orhan Atalay.
Volkan seçim seçilir.
En büyük tepki alıyor.
Yazdık kendi seçim.
Bütün ilçelerde de aynı.
Seçim de yazdık.
Çünkü bu milletin telefonlarına, bu millete dönmemiş. Hele bir danışmanla güvenerek iş yapıyor. Danışmanı kimin yarasına el bastı?
Bir artı kullanmasına bağlı
Bura işkur mudur bizden iş istiyorsunuz? Yani bunları hep kendileri söyledi.
Bir DAP'tan çıktı.
Şimdi bazı şeyleri ben onu biliyorum.
Bir Saadet'ten çıktı.
Kendi yanındaki olan, şu anda ikinci sıradaki arkadaşı, şu anda Allah aşkına onun her şeyi alene açıktır.
Çıktı ismi. Yani çakal olarak doğru değil. Ayrıca zarar veriyor. O da işin başka şey.
Bir tek ben demiyorum. Fakat ben bunu da söylemeyeceğim. İleride eğer çok da şey yaparlarsa açığa çıkarırız bazı şeyleri.
Evet.
Ama biz diyoruz ki burada kardeşçe bir yarış olsun. Birbirimizden müfteriyle, yalancılıkla itham etmemiz abestir, yanlıştır.
AK Parti'nin doğrudur.
Bize yakışmaz.
AK Parti ve adayının durumu böyle. Bağımsız aday Saffet Bey'in durumu nasıl?
Bağımsız da bakın şimdi Orhan Atalay Bey bizim vekilimiz. Şu anda kaldık bir 45 günü 40 günü. Öyle olmalıyız ki yarın milletvekilliğimiz gittikten sonra da herkesin yüzünde bakmamız lazım.
Evet.
Önemli o. Eğer birbirimizi böyle sahtekarlıkla, yalancılıkla itham edersek Müslüman olarak bize yakışmaz. Bana hiç yakışmaz. Çünkü Orhan Atalay benim yıllardan beri sevdiğim bir kardeşimdir. Ben onu genel merkeze gelen başbakanımıza söyledim. Yani ben Orhan Bey'in elinde Cengiz Çapan'la ben alıp da Ankara'ya başbakana götürdüm diye bir şey söylemedim. Konuşmamlar belli. Biz başbakana söyledik. Allah'ın şahidi neydi Erzurum milletvekili?
Evet. O zaman bölge koordinatörüydü.
Bölge koordinatörü, ben ona söyledim. Saadettin Bey, Saadettin Aydın.
Evet. Evet, evet.
Ona söyledim, dedim bak böyle milli görüşçü bir kardeşimiz vardır, Orhan Atalay. Benim Milli Gençlik Vakfı'na konuşmaya da geldi. Hatta fotoğrafını kendisine de verdim. Bunu hep yazın Allah aşkına. Tamam mı? Bana hocam iyi olur. Bakacağız. Şimdi Orhan Atalay biz il encümeni olduk. Kaç arkadaş oldu? Ya velev ki biz olmadık.
Evet.
Bir alaydı da o arkadaşların gönlünü alaydı. Ya işte olmadı. Mithat Çoban, ben ve diğerleri.
Orada şeyden bahsettiniz. Dava arkadaşlarını hep sattı anlamında bir şey konuştunuz.
Evet şu anda bakın.
Kimi sattı başkanım?
Yani şu anda dava arkadaşları, yola çıktığımız arkadaş, Mahmut Toprak, ben, ondan sonra daha nice arkadaşlar, Cengiz Çapan, hepimizi elinin ardıyla attı.
Evet.
Yani bize sahip çıkmadı. Şimdi ne arıyor? Şimdi de ben nasıl işte yargıya gideceğim. Yargıya giderse daha önemli şeyler de çıkabilir. Ben yargıda ona hakaret etmemişim. Haşa.
Ha, yargıya giderse daha önemli açıklamalar yaparsınız.
Şeyler de olabilir. Tabii yani onun hani benim ikinci sıradaki arkadaşım hiçbir şaibesi yoktur diyor ama o zaman şaibeler de meydana çıkar.
Ha, şaibeler de bu sefer meydana çıkar.
Tabii canım, yani başka başka şeyler çıkar. Biz kimseden gizlemiyoruz.
Evet. Yani kimin ne varsa her eteğindeki taşlar döker.
Kimin ne varsa herkes biliyor. Bu Ardahanlı da biliyor. Daha önce medya düşen arkadaşının durumunu da biliyor.
Evet, evet.
Onun için ben şimdi Orhan'a nasıl haşa sen Orhan hırsızdı diyebilir miyim? Yalan söylerim.
Ya Orhan şahsıyla ilgili öyle bir şey yok ama ikinci sıra adayla ilgili
Şahsı ile ilgili, dürüstlüğüyle ilgili benim yok. Evet. Ve Orhan Bey'in de şahsım adına ona tek incindiğim yanındaki yıllardan beri bu davaya hizmet eden adamları atmasıdır.
evet.
Beni başkanın kucağına iten Orhan'dır. Şimdi buradayım. Bana kesinlikle yalancı, müfteri diyen adam diyemez.
Diyemez diyorsunuz.
Dese kendisi hatalıdır. O ithamlar kendinindir.
Zafer Bey de bu davanın adamıydı. Kendisi nedir şu anda?
Evet ve Zafer Bey, bakın Zafer Bey benimle beraber evime geldi.
Ne oldu?
Dedi ki 6 ay 7 ay önce bu Orhan Atalay bizim adayımızdır. Kesinlikle biz destekleyeceğiz dedi.
Evet.
Tamam mı? Ve o kendisi de aday oldu. O zamanın parası kendi aracıyla beraber en az 30-40 milyar da adamcağız kendisi masraf etti. Kimsenin kuruşundan da eğilmedi. Ama Zafer Tahiroğlu da atıldı. Nusret Koyuncu da atıldı. Cengiz Çapan da atıldı. Mahmut da atıldı. Başka yanında kim var? CHP'den gelen adamlar yanında. Mesela şu andaki belediye başkanının kardeşi. Göle'nin.
Ayhan.
Ayhan Bey nereden geldi? DSP'nin ilçe başkanıydı.
Evet.
Hı?
Evet.
Ama bizleri, onu da tutsun. Tabii ki bu parti her taraftan alınacak. Ama bizi de atması benim gururuma, yıllardan beri 30 yıldır bu davaya hizmet etmem benim için büyük bir yıkım oldu. İçimden kan gidiyor.
Biliyorum.
Niye yapsın bunu?
Evet başkanım.
Ve bir de bizi yalancılıkla itham etmesi. Bak ben şunu söylüyorum.
Burada AK Parti en az, en az üçüncü parti.
AK Parti üçüncü, birinci parti bağımsız, BDP'dir.
Evet. Birinci bağımsızdır. İkinci BDP'dir. Üçüncü AK Parti gelebilir. CHP ile çekişebilir.
Yani CHP ile AK Parti üçüncü sırayı paylaşabilir diyorsunuz.
Paylaşabilir.
3-4 arasında.
Çünkü milletin kesinlikle ya danışmanında bir arıza var ya da başkaları bunu yönlendiriyor.
Teşekkür ediyorum.
Herkese düşman etti. Onun kendi yandaşları, birkaç tane akrabaları. Bizleri sildiren o akrabaları. Ama o da yanlış yaptığını biliyor. Şimdi ben daha bana İlyas Öztürk'le telefon ediyor. Biz vekilim de size geleceğiz. Peki seçime kaldı 1,5 ay. Daha önce niye hiç gelmedi, niye sormadı da şimdi benim evime gelecek.
Ya seçimi diyorsun. İlyas Öztürk, evet.
İlyas Öztürk, bir de öbür adamın neydi? Aktaş. Mandıracı. İlyas Öztürk'ün akrabası. Ne Aktaş'tı?
Turgut Ateş.
Turgut Ateş. Turgut Ateş. Şimdi bunlar bana telefon etti. Dedim ki arkadaş kusura bakmayın. Vekili bana getirmeyin. Allah işini varsın. Allah başarı versin.
Ben yeni yolumu bulmuşum.
Buldum. Allah işini varsın.
Saffet Bey'le birlikte çalışıyorum.
Aynen ben dürüstüm.
Saffet Bey'le de gönül rahatlığıyla çalışıyorsunuz değil mi?
Bakın niye çalışıyorum?
Evet.
Ben ikiyüzlü değilim.
Özkan, oğlum çayınız yok mu?
Hem gençler bakın.
Şimdi bakın.
Hem Orhan Bey'den yana gözükürüm, hem Saffet Bey'den yana, hem Ahmet'ten yana, Mehmet'ten yana değilim. Ben dikim.
Evet.
Şu anda açıkça Saffet Bey'le beraberim. Niye? Saffet Bey mazluma, fakire, fukaraya, yoksula 3 ay, 3 sene beraber çalıştım.
Evet.
Gördüğüm için yanındayım. Bak beni görevden almasına rağmen yanındayım.
Anlıyorum.
Niye? Saffet Bey'in beni oraya iten oran hatalı. Ama şimdi ben orada bana bazen ithamlar da olabilir. Yok satıldı, yok böyle oldu, yok bilmem ne. Kimsenin kurşuna tenezzül eden birisi de değilim. Bunu bil. Elhamdülillah alnım açık. 6 yıla yakın il başkanı yaptım. İhaleyle, hırsızlıkla, şerefsizlikle, ahlaksızlıkla kimse beni itham edemez. Ve bu adamların emeğini yitiren adam yarın bunu fitil fitil Allah soracak. Ben şunu diyorum. Allah soracak. Zafer'in hakkını da soracak. Zafer Tahiroğlu'nun, Nusret'in de, Cengiz'in de, Mahmud'un da daha nice bu davaya gönül veren arkadaşların da. Benim amcam oğlu Necati'nin de. Yani hepimiz bu görüşteydik.
Özkan'ın hakkı da var mı başkanım?
Buyur.
Özkan'ın hakkı da var mı?
Özkan hakkı da daha büyük. Beraber nice yazılar yazdı Özkan. Yani Özkan benim daha önce yönetimimdeydi. Yani biz bir dava olarak çıktık ama adamcağız eğer eliyle iterse şimdi sıra milletindir. Bu millet kime karar verse canlı başı.
İrade meselesi, irade sandığa yansıyacak.
Yalnız benim kesinlikle yine itiraf ediyorum. Ben alıp Cengiz Çapan'la başbakanı götürdü diye bir konuşmam yok.
Yapmadım. Ama biz sahaya indik ve onun ismini yaydık. Kesinlikle adayımız da Orhan Atalay'dır. Başbakan'a da söyledim. Sadrettin Atalay, Sadrettin Aydın'a da Erzurum milletvekilini onu yaz. Ona da aynısını söyledim. Allah'ın şahidi o. Dedim ki getirin böyle bir milli görüşçü kardeşimizi canla başla yanındayım dedik. Ve bunu getiren ama şimdi hiçbir şey yapmamışız gibi, güya Orhan herkesi tanıyormuş gibi. Orhan'ı kim tanıyor? Göleden belki biraz vatandaş. Orhan'ı köylere, Hanava, Çındıra, Posofa, şuraya buraya anlatan biziz, siz de şahitsiniz.
Ben şahidim, evet. Evet, ben şahidim.
Ve Zafer Tahiroğlu da çık bu reklamı yap dedi. Ben kendi arabamı aldım. Allah rızası için onun reklamını yap. Dedim çünkü dava arkadaşı. Ama dava arkadaşı bana kalkıp bugün yalancı derse, müfteri derse yazıklar olsun diyorum ona ya.
Teşekkür ederim başkanım.
Yazıklar olsun. Yarın yine bu makamlar, mevkiler geçicidir. Aynı yaz. Bu mevki makamlar geçicidir. Biz kardeşiz. Öyle olmalıyız ki her gün birbirimize merhaba edelim, birbirimize sarılalım. Bunlar geçecek. Bu dünya fanidir. Ben bir şey oldum, bakan oldum, vekil oldum. Vekiller vekili Allah'tır.
Sayın Başkanım.
Kimse kendini yüksek görmesin. Aynı yaz. Vekiller vekili Allah'tır. Kimse kendini yüksek görmesin.
Sayın Başkanım.
Bu makamlar geçicidir.
Doğrudur.
Güya bakın bir de şunu söyleyeyim.
Özür diliyorum. Orhan Bey'in Yunus Baydar hakkında dediklerine yemin eder misiniz?
Buyur.
Orhan Bey'in ikinci sırada Yunus Baydar hakkında söylediklerine yemin eder misiniz?
Evet. Söyledikleri şu. Ben her şeyini biliyorum dedi. Bana her şeyini, bakın her şeyini biliyorum dedi.
Ya Göle'de anlattığınız gibi o hakkındaki suçlamalarla ilgili.
Zaten o suçlama değerli kardeşlerim zaten var. İl tarımda var. Daha önceki hayvan aşılama belgelerini birer yıl elinden almışlar. Niye almışlar? Ben demiyorum ya, belgeler diyor. Bunu yaz kardeşim. Ben demiyorum, belgeler diyor. Ben birlikte de değilim, ben il tarımda da değilim. Ve hatta hepsi de il tarım müdürlüğüne yüklendi. Sürgün etmek için, almak için.
Anladım.
Şimdi gerçekleri söylemek hata mı? Şimdi ben önemli değil. Ben Baydar'la şunla buna benim işim olmaz. Ben buradaysam buradayım. Kimseden korkum da yok. Ben Ardahan'ın geleceği için de canımı da feda ederim. Hiç kimseye tenezzülüm de yok. Allah'a çok şükürler kimseye de boyun eğmemişim Allah'tan başkasının önünde.
Evet.
Ama Orhan Atalay yine diyorum ben başbakana kesinlikle Cengiz Çapan'la götürdüm diye bir itham, bir konuşmam yok.
Sadece referans oldunuz.
Referans oldum, başbakana söyledim. Saadettin Aydın'a söyledim. Milli görüşçü dedim ama o bana o lafları söylemesi, Müslümanları hakir görmesi, bütün şu anda o yazısında bile, gönderdiği o yazıda bile Allah aşkına nerede inançlı böyle Müslümanlık mı olur diyor.
Böyle Müslüman olursa sen Müslümana nasıl müfteri dersin? Sen Müslümana bilmediğin halde nasıl yalancı dersin?
Müfteriyi açar mısın başkanım? İftira atan mı yoksa?
İftira eten, yalancı, şerefsiz her şeydir o.
Müfteri, evet.
Tam müfteri o, anlamı o. Kendisi prof olmuş da bakın daha önceden de Cumhurbaşkanı onun hakkında ne dedi? Nasıl prof oldun diye dememiş miydi?
Evet. Kızılcahamam olayında mı?
Siz biliyorsunuz ya.
Siz bizden daha iyi biliyorsunuz başkanım.
Benim haberim yok. Ben gazetelerde okudum.
Partili olduğunuz için.
Ben partili de gazetede yoktum. Gazetelerden okudum ben onu. Şimdi bakın Özkancığım, sizlerin de benim akrabam dedem Göleli.
Evet.
Ben ayrım da yapmıyorum. Ben her zaman da açıkça söyledim. Ve yine de söylüyorum. Ben yolumu doğrultmuşuz ama Orhan Atalay bir prof olmasına rağmen bana yalancı, müfteri demesini kınıyorum. Ve ben kesinlikle de başbakana yine diyorum, bak kaç sefer söyledim. Cengiz Çapan'la başbakana götürmedik. Başbakan'a söyledim. Erzurum milletvekiline söyledim. Ve etrafa da bütün reklamını ben yaptım. Referans oldum millete karşı. Proftur, ilahiyatçıdır, profesördür diye ben söyledim.
Başkanım hakkınızı helal ediyor musunuz, etmiyor musunuz?
Ben şu anda bana müfteri diyen, bana yalancı diyen adamı ben hakkımı helal etmiyorum.
Göle'de de etmediniz.
Ben inkar etmiyorum. Gölede de açıkça söyledim, etmiyorum. Eğer benim hakkım varsa etmiyorum, onun hakkı varsa o da etmesin.
Teşekkür ediyorum başkanım.
Tamam mı? Allah razı olsun.
Bizi ziyaret ettiğiniz için teşekkürler.
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Gençler.